Günlüğü elli bahttan şu ana kadar kaldığım en ucuz hosteli gezdireceğim sizlere. Şu anda olduğum yer Çıplaklar Beach'i diye geçiyor. Gelin kendi gözlerinizle dünyanın ne kadar ucuz olduğunu görün. Türkiye'de yaşamış birisi olarak, İstanbul'da yaşamış birisi olarak dünyayı gezerken bu ucuzluğu gördüğümde sizlerle paylaşmamak elde değil. Tayland, Koh Phangan adasındayım şu anda. Her yılın Ekim'in on sekizinde Full Moon Partisi, dünyanın en büyük eğlence partisi Koh Phangan'da kutlanıyor.
Don't stop, make it pop. D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the
Dünyanın en büyük partisi kutlanan bir yerde kalacağım yerin fiyatları ne kadar olur? Böyle detaylara girdim. Biraz korktum aslında. Dedim ki gideceğim yerde en azından iki üç gün kalayım. Çünkü çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Ama gelin kendi gözlerinize görün dünyanın ne kadar ucuz olduğunu. Erkekseniz tişörtsüz kesinlikle servis yok ama bir bayansanız tabii ki şörtsüz, bikinili olduğunuz zaman ücretsiz içeceğiniz hazır barda. Barda böyle yeşillikler de var. Bu yeşillikleri bilen arkadaşlar şöyle yorumlara bıraksın lütfen. Tayland'da yedi yirmi dört sokakta, kafede istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Yılın sadece bir gününde kutlanan on sekiz Ekim'de, yani bu özel günde fiyatların artmasını beklerken sonuç üç gün gecelik rezervasyon yapanlar beş gün, yani iki gün ekstra hostel bunu karşılıyor. Kaldığım oda dormda kalıyorum. Şu ana kadar kaldığım en temiz ve lüks otel ve bir o kadar da ucuz. Ah. Wow, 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 wow. Oh, oh my god. Günlüğü elli bahtı olan hostelde kalır mısınız? Yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Tayland'ın Harabi sahillerinde yiyip içeceğiz. Menüye bakmadan siparişimi verdim. Tayland'da artık menülere bakmıyorum. Kesinlikle istediğim yere gidiyorum ve istediğim yere gittiğim dediğim şey şu: muhteşem restoranlara gidiyorum. Hiç bakmadan en lüks restoranlara girip yiyip içiyorum. Çok merak ediyorum. Siparişimi verdim. Yiyip içeceğiz. Bakalım ne kadara patlayacak. Yorumlar kısmına düşüncelerinizi bırakıp bizi takip etmeyi unutmayın. Tayland Harabi'den selamlar.
I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Oh, there. Okay, okay there. Yedik, içtik, toplamda hesap. Abi bu olamaz ya. Bu olamaz yani, bu olamaz. Böyle ben kafamı vuracağım bir yerlere. Bu kadar ucuzluk nasıl bu kadar ucuzluk? Tayland Harabi'den selamlar.
Gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe so.
Aa reis, yaşıyorsun kafayı. Buraya mı gidelim ya?
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Yeah, thank you. Tayland Budist bir ülke ve insanlar gelip burada tapınakta dua ediyor. Normal bir Taylandlıysanız bir ödeme yok. Ama yabancı olup Budist Tay olursanız paranızı verip ibadetinizi ediyorsunuz. dört yüz kafalar Budası, bir kafada dört tane yüz var. Sebebi de şu, Buda her şeyi görüyor. Siz ne yaparsanız yapın, kötüyü iyiyi gördüğünden dolayı bir kafada dört tane yüz var. Monkey, monkey. <laughs> Budaların tapınakları dağların en tepesinde bulunuyor. Sebebi de şu, Budalar her şeyi görebileceğine dair inanç var. Çünkü ne kadar yüksekte olursa o kadar aynı kapitalist sistemi gibi kontrol etme mekanizması daha çok artacağına dair inanç var. Ve Budaların tapınakları genellikle altı yüz metre, bin iki yüz metre yükseklikteki yerlerde bulunuyor. Şu anda bulunduğumuz yer bin iki yüz altmış iki metre yükseklikte Buda'nın tapınağındayız. Tiger Cave diye geçiyor. Filler kutsal bir hayvan Tayland ve Asya kısmında, çünkü Buda'nın taşıyıcısı oldukları için Buda'ya dileğinizi gerçekleştirileceğine dair inanç var. Ne kadar doğru sorgulanır. Hatta hemen filin altında farecik de var. Fareciye de unutmayın diye dileğinizi gerçekleştirmesi için istediğiniz şeyi verebilirsiniz. Şurada zil var.
Bu zil altı altı buçukta bizim Müslümanlıktaki ezan ve bu şekilde bütün monkslar bunu duyup tapınağa gelip Buda'ya büyük yeminler, büyük dualar ediyorlar. Ama monkslar çok özel hocalar bu arada. Bir Budist ayrı, Budist dışında monks dediğimiz hocalar yerleri tartışılmaz. Çok telifli, gerçekten de münhasır insanlarlar. Ondan dolayı Buda'ya karşı sizin duanızı monks da edebilir. E işte bazı prosedürler, bazı görevleri yerine getiriyor monks. Ondan sonra artık Buda kabul ederse duanızı. Yolun ortasında file denk geldik. Yollarda yabani hayvanlar dolu. Gel evladım, gel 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 gel. Sol yap, sol yap. Allah'ım. Yolun ortasında file denk geldik. Wow. İki günde bir ada değiştiriyorum. Krabi'den Koh Samui adasına geçeceğim. Ulaşım karayolu otobüsü tercih ediyorum. Deniz ulaşımının da adalar arasında speedboat da var. Normal slow boat dedikleri yavaş gemiler var. Yavaş gemiler çok ucuz. üç yüz baht dört yüz baht arası. Otobüsler iki yüz üç yüz baht arasından geçmiyor. Yani toplamda yedi yüz bahtla istediğimiz yere gidebiliyoruz. Tayland'da adalar arası geçişlerde eğer acentelere giderseniz geçiriyorlar. on iki Go'dan nereye gideceğinizi seçip direkt gidip terminalden alırsanız her seferde üç yüz dört yüz baht cebinizde kalmış oluyor. Ondan dolayı Tayland'da on iki Go application'ı kullanmayı unutmayın. Koh Samui adasından görüşmek dileğiyle. Salmon Adası'na geldim. Şimdi buradan şöyle minivana bineceğiz. yüz elli baht'a one person. Bir kişilik minivanla Koh Samui'dan merkeze geçeceğiz. Tek ulaşım yolu minivan. Tayland'ın tapınaklarına girişlerde sürekli şu yazıları görüyorum. No smoking, no alcohol, beer, bir de smoke cannabis, yani ot içme diyor. Çünkü Tayland'da yüksek miktarda insanlar ot içiyor. <laughs> Tapınağın içinde de ot içmesinler diye özellikle uyarılarda bulunuyorlar. Ve buradaki Budaların her birisinin farklı bir özelliği var. Gelen insanlar buraya sadaka veriyorlar. Cumartesi günü Budasına geliyor.
Şurada sadakasını atıyor. Mesela salı günü Budası yatıyor kendisi. Pazartesi Budası dur diyor. Haftanın başı dikkatli ol diyor. Buda'yı görmeye gelen ziyaretçiler, işte Budist olan kardeşlerimiz geliyorlar. İlk başta şöyle, sonra şöyle diz kapaklarının üstüne eğiliyorlar. Ondan sonra Allahu Ekber diyerek, tabii ki kendi dinlerine göre, Budist dinine göre işte dua ediyorlar Buda'ya. Gelecek için e, mutluluk, işte e, vaatlerini söylüyorlar. İnşallah gerçekleştiriyordur. Buda, Demen Tegen, farklı Budaların adı. Ve bunu böyle tütsüleri yakıp Buda'ya vaatlerini artık son aşamasını gerçekleştiriyorlar. Maymunlar bile Buda'ya dua ediyorlar. Gelecekte daha çok muz yesinler diye. Tapınakların girişlerine kesinlikle sütyen, diz kapaklarını geçmesi lazım. Şöyle omuzlar kesinlikle görünmemesi lazım. Tayland Koh Samui'den selamlar. Görüşürüz. Baby, baby, baby.
Baby, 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 oh, like baby, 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 no.
Mama don't like you, she likes everyone. Wow, her biri birbirinden farklı yiyecek içecekler. Çok güzeller ya. Ne ararsanız var. Yapraklarına kadar var. Oh baby, you should go love yourself. Woo! Don't you give up, no, no, no. I won't give up, no, no, no. Let me love you. Let me love you.
Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align.
Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry,
Müzik eşliğinde yemeğimizi yiyeceğiz ve gece night marketleri Asya ülkelerinde, özellikle Tayland'da o kadar meşhur ki yani buralarda yemek yemek çok ucuza. elli bahtla altmış bahtla şöyle bir tabak dolusu işte chicken, noodle, vegetable'la beraber gerçekten böyle damak tadınıza uygun yapıyorlar. Yemeğimiz geldi. Çok lezzetli görünüyor. Şu lezzetli yemeği elli baht ya. elli baht, dalga geçer gibi bana elli baht diyorlar. İç abla iç. Afiyet olsun ablama. Eyvallah. You like it? Okay, rate ten percent. ten? Fuck. Abi o kadar yemekler lezzetli yapıyorlar ki yememek elde değil. İkinci siparişim o kadar lezzetli yapıyorlar ki. Ya böyle başka bir yemek sipariş vermek istiyorum. Yeah. Yeah. Thank you. Yedik içtik, bakalım ne kadar hesap ödeyeceğiz ve iki kişilik. Ha, okay. Oh, fifty for her. Okay. one fifty for me. Şaka gibi ya. Bakın arkadaş sadece bir tabak içti, içecek hiçbir şey yok. elli baht ve benimki. Artık liste dolmuş. Yedim, içtim, hatta bitiremedim. Karnım o kadar doldu ki herhalde yarına kadar da yemeyeceğim. yüz elli baht. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum ya? Dalga mı geçiyorsunuz?
I know if I need it, you'll always believe my eyes.
Dünyayı ne kadar ucuza dolaşabilirsiniz kendi gözlerinizle görün diye kesinlikle bakın videolarda hiçbir kafeye gidip de tanımadığım insanlar, tanımadığım mekanlara giriyorum. Fiyat listesine bakmıyorum. Sadece yemek istediğimi söylüyorum. Adam zaten uygunsa getiriyor, uygun değilse yok diyor bana. Ve şunu da söyleyeyim, Tayland'da eğer bir Müslüman olarak buralarda gezerseniz yemek istediğiniz yerden kesinlikle söyleyin domuz eti mi yoksa helal kesim mi? Çünkü Tayland'da pork, yani domuz eti gerçekten fazlasıyla var. Ondan dolayı en çok dikkat ettiğim ve zorlandığım aslında. Çünkü Tayland'ın hemen hemen çoğu yerinde pork eti, domuz etiyle servis yapılıyor. Buna da dikkat ederseniz kendi dininizde yaşamış olursunuz gezerken. Tayland, Kopenhag'dan selamlar.
Tayland engebeli bir ülke. Viewpointlere çıktığımızda hep böyle tırmanıyoruz. Bir saat, iki saat, üç saat tırmandığımız zamanlar oluyor. Şu anda ormanın ortasındayız. Benle bir Alman arkadaş yarım saattir yoldayız. Yarım saattir yürüyoruz. Motosikletimizi de ormanın bir kenarına park ettik. Umarım bir şey olmaz dönerken. Dağlar ne dargınım, yollar ne yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Kalbimde açan gülüm, yar gelmezsen gelsin ölüm. Dağlar ne dargınım, yollar ne yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Kalbimde açan gülüm, yar gelmezsen gelsin ölüm. Just water?
Yes, uh,
Fuck. Oh, bir ses geliyordu. Ne olduğunu merak ettim. Just water? Oh, fuck. Abi şunu tamir edin ya. Korkudan altıma edecektim amına koyayım. Tayland doğa yürüyüşü için mükemmel bir ülke. Dağlarla kaplı, ormanlarıyla gerçekten meşhur. Ve dağlarda gezerken hep e, açık hava tuvaletlerine denk geliyorum. Buraya gelen turistler genelde hiking, tırmanıyorlar dağlara ve şu anda bir buçuk saattir yoldayız. Denk geldiğimiz şey şu, e, açık hava tuvaleti. E, turistler doğayı kirletmesinler diye ihtiyacınızı buradan giderebiliyorsunuz. Çok güzel bir şey yapmışlar. Yani o kadar yoldayız. Hiç böyle pis bir şeye denk gelmedik. Anladınız. Bakın şurada da su var. Yapmışlar ve bu şekilde ihtiyacınızı temiz bir şekilde giderebiliyorsunuz. Tayland'da bunu seviyorum arkadaşlar. Şahane ya. Gerçekten bunu seviyorum. Adamlar her şeyi düşünmüşler turistler için. Her şeyi. Doğanın dışına çıktığımız zaman her şey o kadar böyle fonksiyoneli ama o kadar ucuz ki bu arada ücretsiz bir şekilde ihtiyacınızı giderebiliyorsunuz. Keep going, keep, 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 keep. Tayland'ın ne kadar güvenli olduğunu anlatmaya gerek yok. Evet bakın bütün motosikletlerde <laughs> anahtar var ve şu an olduğumuz yer ormanın tam ortasındayız. Anahtar, anahtar, <laughs> anahtar, anahtar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yani şurada her motosiklette anahtar var. Biz motosikletimizi park ettik. Park etmeden önce adama dedik ki sıkıntılı mı burası? Aynen bize şunu yaptı. Anlatın.
Abi gerçekten Tayland çok güvenli bir ülke. Şu anda olduğum yer Çıplaklar Beach'i diye geçiyor. Buradaki insanlar çıplak bir şekilde beach'e girebiliyorlar. Tayland sahillerin gerçek yüzü. Abi sahil o kadar pis ki bakın her şey var. Suya bile yaklaşamıyorsunuz. Abi bu nasıl bir kirlilik ya? Çöp ne ararsan bütün pislikler var. Sahil değil, çöp konteyneri.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about you know life. Life can get hard side. Just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth and call me out.
Ay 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 yedi beni, ömrümden deli deli. Abi yol açın abi, yol açın abi.
Hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I'm sexy and I know it.